Uçsuz bucaksız evrenin sessizliğinden mavi gezegenimize bir yolculuk. Bulutlar aralanıyor ve kadim topraklar beliriyor. Türkiye. İşte Asya ile Avrupa'nın kucaklaştığı eşsiz şehir İstanbul ve onun geleceğe nefes veren semti Arnavutköy. Burada kökleri derinlere uzanan, gözleri ise ufuklar ötesine dikilmiş bir eğitim yuvası yükseliyor. İTO İbrahim Çağlar Anadolu İmam Hatip Lisesi. Burası, geleneğin bilimle, inancın irfanla buluştuğu bir ışık kaynağı. İsmini vizyoner bir iş insanı olan ve eğitim gönüllüsü olan İbrahim Çağlar'dan alıyoruz. İlhamımız Kudüs, hedefimiz insanlığa değer katan bireyler. Milli iradenin izinde şehitlerimizin emanetine sahip çıkıyoruz. LGS ve YKS'de sürekli yükselen başarı grafiğimiz, titiz çalışmamız ve öğrencilerimizin azminin en somut göstergesi. Her bir pankart bir emeğin, bir geleceğin nişanesi. Geleceği inşa eden gençler burada kariyerlerini şekillendiriyor. İTO İbrahim Çağlar Anadolu İmam Hatip Lisesi, hayata hazırlanan her yaştan gencin nefes aldığı bir kampüs. Minik yürekler ana sınıfımızda keşfe başlıyor. Ortaokul 5-8 kadememizde temeller sağlam atılıyor. Lise 9-12 sınıflarımızdaysa uzmanlaşma ve üniversiteye hazırlık dönemi her biri kendi alanında yetkin öğretmenlerimiz rehberliğinde şekilleniyor. Her sınıf, geleceğin inşası için çalışan dinamik bir atölye. Kariyer Gelişim Merkezi. Fen, fizik, kimya laboratuvarları. Arapça ve İngilizce dil sınıfları. Cahit Arf Matematik Sınıfı. LGS ve YKS Koordinasyon Odaları. Bilişim Laboratuvarı. Amfi. Modern fen, fizik ve kimya laboratuvarlarımız teorik bilginin pratiğe döküldüğü, bilimsel merakın ateşlendiği alanlar. Arapça ve İngilizce dil sınıflarımız, küresel dünyada söz sahibi olacak öğrencilerimiz için iletişim köprüleri kuruyor. Matematik sınıfımız, soyut kavramları somutlaştırarak analitik düşünceyi geliştiriyor. LGS ve YKS koordinasyon odalarımız, sınav maratonunda bireysel takip ve rehberliğin merkezi. Kariyer Gelişim Merkezi, dijital çağın gerekliliklerine hakimiyetin adresi.
Amfimiz, fikirlerin buluştuğu, bilginin paylaşıldığı geniş bir ortak akıl alanı. Spor salonu, okçuluk antrenmanı, konferans salonu, kütüphane, cami, mehteran, masa tenisi, kantin ve sosyal alanlar. Eğitim sadece sınıflarda değil. Spor salonumuzda ter dökülüyor, takım ruhu pekişiyor. Okçuluk geleneğimizle odaklanma ve disiplin gelişiyor. Konferans salonumuzda ulusal ve uluslararası etkinlikler, seminerler düzenleniyor. Masa tenisimiz refleksleri ve rekabeti güçlendiriyor. Kütüphanemiz, sessizliğin gücüyle bilgiye açılan kapı. Okul camimiz, manevi huzurun ve iç disiplinin merkezi. Mehteran takımımız, ecdat yadigarı coşkuyu yaşatıyor. Kantinimiz, günlük enerjinin ve sosyalleşmenin neşeli durağı. Okul pansiyonumuz, yurt içi ve yurt dışından gelen öğrencilerimiz ve misafirlerimiz için güvenli ve huzurlu bir aile ortamı gibidir. Öğrencilerimiz sosyal ve kültürel faaliyetlerle dünyayı tanıyor, kendini ifade ediyor. Gezilerle tarihe ve doğaya dokunuyor, kamplarla takım çalışmasını ve özgüveni pekiştiriyoruz. Tiyatrodan şiire, yarışmalardan sosyal sorumluluk projelerine kadar her yetenek ve ilgi alanına hitap eden zengin bir faaliyet yelpazesi sunuyoruz. Burada her öğrenci kendini keşfediyor ve geliştiriyor.
İTO İbrahim Çağlar Anadolu İmam Hatip Lisesi. Geleceğin liderlerini bugünden yetiştiriyoruz. Geleceğinizi aydınlatacak adresiniz. Sizi de aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz.